Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan beş numaralı Lifeguard alıp bir boy fark yaptı. İkinciliğe iki numaralı Altan girdi hemen yanında. dört numaralı Captain Marshall üçüncü sırada. bir buçuk boy geride iç kulvarda dördüncülükte. yedi numaralı Oppenheimer var yanında, sekiz numaralı Proteus sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye girmek üzere. beş numaralı Lifeguard yarışta yarım boy farklı önde. İkincilikte iki numaralı Altan var. iki boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Proteus üçüncülükte. Dışında dört numaralı Captain Marshall. Onun bir buçuk boy gerisinde üç numaralı Borrego iç kulvarda beşinci sırada, dışında yedi numaralı Oppenheimer var. iki boy kadar geride ekürilerden altı numaralı Madcap sırasıyla safkanlar virajı dönmek üzere. Düzlüğe de beş numaralı Lifeguard yarım boy farkla da olsa önde çıkmayı başardı. iki numaralı Altan dışta ikincilikte. Bir boy kadar geride iç kulvara yedi numaralı Oppenheimer gelirken dışarıdan da sekiz numaralı Proteus atağa kalkıyor. Onun dışında da dört numaralı Captain Marshall var. En iç kulvarda da üç numaralı Borrego. Son iki yüz metreye yaklaşılırken ortadan gelen iki numaralı Altan liderliği aldı. İç kulvarda da üç numaralı Borrego var. Son yüz metreye girilmek üzereyken içten gelen üç numaralı Borrego şimdi yakaladı iki numaralı Altan'ı, az farklı öne geçiyor. Bir boya kadar çıkardı farkı. üç numaralı Borrego kazandı yarışı. iki numaralı Altan ikinci oldu. yedi numaralı Oppenheimer üçüncü. dört numaralı Captain Marshall yarışı dördüncü olarak tamamladı. sekiz numaralı Proteus da beşinci oldu. üç numaralı Borrego Erhan Aktuğ ile kazandı.